Bir tane böcek bulduk. Dur gözükmüyor. Korkucu.
Ne?
Nerede?
Ne yapacağız?
Nerede? Ben de bilmiyorum.
Orada, orada, orada.
Ha bak düştü herhalde.
Ha bok düştü. Bak, bak hala nerede?
Düşmedi mi? Nerede bu?
Görmüyor musun?
Bulamamışım. Bulacağım illa. Dur size göstereceğim ben bunu. Ha burada bakın.
Bal arısıdır ya.
Bal arısı minnacık hiçbir şey yapmaz.
Twerk atıyor.
Evet. Twerk seviyor arkadaşlar.
Bugüne bak tam öldürmelik.
Arkadaşlar. Ay. Korktum ha.
Şimdi anamıza.
Arkadaşlar kapatıyorum.
Şimdi anamıza.
Öldürdüğümde size göstereceğim.
Güney Paşa gebertti böceği.
Evet arkadaşlar bakın burada ama göründüğünden daha büyük. Dur.
Hala nefes alıyor.
Dur göstereyim. Arda çekil.
Hala nefes alıyor arkadaşlar.
Bakın burada.
Çok büyük.
Korkuyorum insan.
Hala nefes alıyor. Ben göstereyim.
Arkadaşlar öldürdük dedik.
Dur ben.
Bakın şimdi terlik burada arkadaşlar.
Durun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hala böyle gram gram nefes alıyor.
Arkadaşlar. Dur çek. Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu arada böyle tırtıkları var ayağında.
Arda geri çek şimdi şeyi.
Evet geç.
Yakınlaştırmayı geri çek. Çek. Heh tamam.
Arkadaşlar 1-2'deyiz şu an.
Böyle. Öldü.
Bakalım.
Öldü. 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 Geber.
Diyecektim de.
Oh. Böcek var.
Böcek vardır. Öldürdük ama babaanne. Tamam yeterli bey.
Öldü. Arkadaşlar bunu şimdi ben bunu paylaşacağım. Shorts'lara izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Hala nefes aldığını söylüyorum.
Bay bay. Arkadaşlar öldürdük.
Güney bana.
Şimdi sinekliğin üstüne alacak. Bakın şimdi almaya çalışacak. Puh. Bir anda bir fırlar vallahi gebeririz. Ah öldü. Oğlum çok değişik bir şey lan.
Ay amına koyayım senin, gel buraya gel.
Ah. Küfür yok.
Tövbe.
<laughs> Şimdi dur arkadaşlar. Şimdi çıkacak. Gel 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 burada.
Kanalın yaş ortalaması kaç?
Hiç yaş ortalaması yok ki.
İyi bari.
Gel. Koy yere.
Evet arkadaşlar gör.
İğnesi var mı onun? Var.
Abi.
Bakın arkadaşlar. Bakın. Çok değişik bir şey değil mi lan bu?
Güney var.
<gasps> Var değil mi iğnesi?
Ve bu iğneyi çıkartmak daha zor.
İğnesi çok değişik.
Küçük iğnesi bayağı küçük.
Görünüyor buradan. Gel bak iğnesine.
Köyde attığımız ilk video bu.
Gel bak iğnesine.
Gördüm ben zaten. Ben buradan görüyorum ki.
Çok değil. Arı değil mi lan bu?
Abi bu bir şeye benziyor.
Bu eşek, küçük eşek. Arkadaşlar siz biliyorsanız bunu yorumlara yazın.
Yok oğlum bu. Türü biz inceleyeceğiz şimdi tabletten, daha net olur.
Evet. Şimdi tamam, gel getir tableti.
Anladım. Brawl Stars hala bekliyor burada.
Arkadaşlar.
Biz ölecektik Güney. Brawl Stars hala bekliyor.
Arkadaşlar çok değişik bir böcek yani. Mesela cırcır böceği bulduk. Yusufçuk bulduk ama onları yayınlamadık.
Yusufçuk bayağı büyüktü arkadaşlar.
Aa, Yusufçuk şu kadar filandı yani.
Avuç kadar bile olabilirdi.
Arkadaşlar köydeyiz normal. <laughs> Şimdi kuzenim Arda çekecek.
Alışık bu.
Bakacağız ne olduğuna.
Abi!
Bakın arkadaşlar. Şimdi ben arkadaşlar bakın.
Hala hareket ediyor.
Bak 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 bak. Bak.
Bak tırtıkları var.
Hareket ediyor.
Baba hareket ediyor.
Oğlum çok değişik bir şey bu ya. Bak bak ağız, kafası, kolları filan.
Şuradaki antenleri arkadaşlar buradaki.
Şuradakiler. Şuradakiler yani.
Aynen öyle.
Dur. Bunlar.
Şunlar.
Şuradakiler bacağı filan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu arada bacaklı.
Artık arkadaşlar kanatları çok güzel durmuyor mu? Bak Arda.
Ne koyayım, 2 saattir uğraşıyoruz. Arkadaşlar kanatları kısa.
Çok <laughs> öldürdük. Sonra sevindik. Aramaya çalıştık. Bir baktık orada hala duruyor. Öldürdük sonra. Ama hala hareket ediyor.
Geçen Yusufçuklu.
Bu can çeksin, bu can çeksin. Bu can çeksin bizi o kadar korku.
Şurada gördüğünüz gibi yine sarı işaretlediğimiz yerde.
Evet. Bence en önemli olan yer iğnesi. Bak iğnesi hala hareket ediyor.
Şöyle bu arada bacaklarında kıl mı tırtık mı?
Bu kadar yakınlaştırılıyor değil mi?
Aynen öyle. İğne mi tırtık mı belli değil. Bu arada kanına baksanız arkadaşlar, mor gibi amına.
Çok değişik. Harbi. Ha, buna dokunulmaz. Tırtıkları da iğne gibi.
Bakalım bu.
Arkadaşlar yani harika bir şey ya. Arda sen ne düşünüyorsun? Seni çekiyorum şu an.
Yani ben çok gururluyum. 2 saattir sırf benim yan hesabımı Brawl Stars'ta 1500 kupa yapacağız diye. Güney ben sinek sandım ha o sesleri.
Ben de. Ama çarpma sesleri gelince ben kaçtım.
Vay sineğe bak maşallah.
<laughs> Sinek harika arkadaşlar. Bu türü arkadaşlar biliyorsanız yine söylüyorum, yorumlara yazmayı unutmayın ve istiyorsanız bu videoyu sevdiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar zorluklarla çekiyoruz 2 saattir.
Terime bakın.
Arkadaşlar şimdi size abartılı gelir ama.
Ney?
Sor.
Tamam.
Şimdi
Güney böyle kalsın açı. Ben birazdan çekeceğim yine.
tamam, ben kapatıyorum. Kuzenim gelin arkadaşlar. Kuzenim gelince bir şey mi uçuyor lan yine? Kuzenim gelince işte yine çekmeye başlayacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, yine sizinle beraberiz. Arkadaşlar yani yine böyle bir böcek bulursak böyle
Biz bunun adını twerk atan böcek koyuyoruz.
Arda bu çok şey poposunu sallıyor. Bak hala sallıyor olabilir.
Abi dokunayım mı?
Dokunma oğlum, bir anda bir batar ama sen bilirsin. Ona ben de dokunurum.
Kıl gibi, tüy gibi bir şey var dokununca.
Bak dur.
Hissetsene be.
Dur bekle. Göstereyim arkadaşlara. Arkadaşlar bak hala hareket ediyor. Ölmüş de olabilir.
Bu can çekişsin abi bence.
Bence de olur. Bu nasıl bir hayvan? Bak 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 bak.
Bir parçasını mı düşürdük?
Netlesin göreceksiniz.
Ben bir bakayım gidip.
Hala hareket ediyor. He, önü hareket ediyor hala.
Yok, Güney parçasını falan düşürmemişiz.
Antenleri hareket ediyor.
Güney tek atmışsın.
Tek atmışım lan. Ay dur yakınlaştım. Tek atmışım.
Öldürmedin ama tek yedi. Ateş altında kaldı kardeşler. İki ofes oynamaz gibi beşler.
Arkadaşlar bu arada bunu videoya paylaşırım. Zaten shorts'a girmez.
Güney. Çok değerli.
Rüzgar aklımda aşk var gece yarısında.
Eski yalan gevşeler.
Öldürmeden önce arkadaşlar öyle bir telaş yaptık ki yani. Böyleyiz. Arda kaç. <laughs>
Kim öldürecek diye karar verdik. Ama bence ilk en büyük denemeyi ben yaptım.
Bence de. Sonra ben aldım terliği.
Neredeyse benim.
Böyle tutuyorum bak arkadaşlar.
<laughs>
Arda bana tut bir şöyle. Böyle terliği böyle tutuyorum. Camdan böyle bakıyorum.
Perde en büyük şeyimiz oldu, dostumuz orada.
Atalım mı yoksa?
Bence bırakalım şimdilik.
Tamam. Arkadaşlar şimdi ben bunu videoya paylaşacağım. Görüşmek üzere. Videolarda izlersiniz. Görüşürüz.
Artık bütün bulduğumuz hayvanları paylaşacağız arkadaşlar.
Videoyu sevdiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bana çevir kamerayı.
Bir şey söyleyeyim.
Hı.
Arkadaşlar bu zamanlarda abonem 1 artıp 3 düşüyor. 2 artıp 4 düşüyor.
Gerçekten mi?
Ha.
Niye?
Bilmiyorum ki. Öyle oluyor. Biraz abone artsın lütfen. Bir 200'ü görelim. Hem öldü mü?
Geberdi. Bak hareket etmiyor artık.
Happy happy happy. Yani izlerseniz güzel olur.
Hareket ediyormuş. Anten hareket etti az önce.
Abone olursanız güzel olur. Like atarsanız güzel olur.
Bana çevir bakalım.
Ama siz bilirsiniz yine. Sizin tercihinizdir.
Bana çevir.
Heh.
Arkadaşlar yani herkes gibi böyle like istemek biraz şu oluyor, rahatsız edici ama YouTube böyle çalışıyor arkadaşlar. Ve artık bütün bulduğumuz böyle bu kadar bu kadar canları paylaşacağız. Satayım.
Ne oldu? Hareket mi ediyor? Bir dakika.
Hareket etti, görmedin mi?
Bir dakika. Sana göstereyim.
Arkadaşlar böyle hareket ediyor bazen.
Hareket ediyor eli.
Evet.
Oha.
Çeki çekiş.
Oğlum bunun canı.
Sen can çekiş.
Bunun canı en baştan mı doğuyor? Bu ne? Arkadaşlar kapatıyorum. Bay bay. Görüşmek üzere.